Arkadaşlar selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul 11.22.2022 bugün kapandı arkadaşlar ve Borsa İstanbul şov yaptı resmen. %4.60 yukarıda kapattı. Bu %4.60 hisselerin yukarıda kapatmasının en büyük sebeplerinden birisi de borsa endeksini yukarıya taşıyan Hektaş ve Sasa'nın arkadaşlar bugün tavan yapması. Evet dostlar, Para Bilgi kanalında verilen bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. Lütfen burada verilen bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve Para Bilgi kanalına abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Küçük bir kanalız, büyümeye çalışıyoruz. Günlük 10 ile 15 arasında haber sunuyoruz sizlere. Lütfen bunun karşılığını alalım, bize yardımcı olun, abone olup bildirim zilini açın ve dostlarınıza tavsiyede bulunun. Evet dostlar, dediğimiz gibi Borsa İstanbul bugün tarihi günlerinden birisini yaşadı. Her ne kadar rekor kıramasa da, rekora da sadece 4 lira kaldı arkadaşlar. Kıramasa da bugün 4780.74 liradan kapattı, kuruştan kapattı. %4.60 gibi tarihi bir rekor kırıldı. Evet, genellikle Borsa İstanbul bugün yeşildi, birkaç kırmızı dışında. Evet dostlar, şimdi takip ettiğimiz hisselerimize gelelim. Buradaki artık hedef 5000 arkadaşlar. Bunun başka bir tarafı yok. Yarın Borsa İstanbul 4900-5000 arasını zorlayacak gibi duruyor. Pozitif alım zaten bugünkü ilk videomuzda da söyledik. Yukarıya yönlü pozitif alım olacak dedik saat 8'de ve onunla birlikte başladı. Yukarıya döndü ve dün de yarın ola hayrola dedik arkadaşlar ve Sasa'yı tavana taşındı bugün. Sasa tavana taşındı. Evet arkadaşlar. Sasa polyester 3 günlük tabandan sonra bugün %9.949 yukarıda tamamladı günü ve 13 lira 50 kuruşluk primle 149.40'a çıktı. Arkadaşlar Sasa'nın artık açılışını biliyorsunuz. Bugünkü şeyle baktığın zaman 123 en alt direnç olarak gözüküyor Sasa'da. 123 en alt direnç olarak gözüküyor ve 149.40 yarın çok önemli hem Sasa için hem Hektaş için. Sasa'da yarın tavanda 1.091.911 15 bekleyen hisse var arkadaş, lot var arkadaşlar. Evet, tekrarlıyorum, tavanda 1.091.915 bekleyen lot var Sasa'da. Evet, Sasa'nın 5 günlük durumu da böylece %15.45'e düştü negatiflik durumu. Tabi bir günlük tavanla bu düzelmez ama Sasa şu anda rüzgarı arkasına tekrar almış diyebiliriz.
Aynı şekilde Hektaş'ta arkadaşlar %10 değer kazandı bugün. %10 yukarıdaydı. 41 lira 14 kuruştan kapattı. Hektaş'ın da arkadaşlar tavanda bekleyen 2 milyon 230 bin 357 lotu var. Evet. Tavanda bekleyen 2 milyon 230 bin 357 lotu var Hektaş'ın. Bu yönüyle de Hektaş'ın artık rüzgarı arkasına aldığını ve daha iki hissenin de daha isabetli ve doğru bir oranda yükselmeye başlayacağını görebiliriz bundan sonra. Her zaman belki de tavan tavan olmayacaktır ama hiç yoktan endeks getirisiyle hisse hep yukarıda kalabilir iki hissede. Evet dostlar, devam ediyorum. Bunların bir yorumu yok. Dün hepsinin yorumunu yaptım zaten. Herkes hisselerine, güvendikleri şirketlere, güvendikleri yatırımlara güvendiğiniz için zaten bunları aldınız. Bunun için dedik ki uzun vadede kar bu iki hissede her zaman için vardır ve bu da devam ediyor gördüğünüz gibi. Evet. Kontr nerede Kontr? Burada. Evet, %9.99 ile Kontr'de arkadaşlar tavandaydı. 19 lira 20 kuruş prim yaptı. 211 lira 30 kuruşa yükseldi arkadaşlar. Evet. Kontr neredeyse bir tavan daha yapsa 52 haftanın en iyi derecesine yaklaşacak arkadaşlar. 5 günlük durumunda da zaten %2.08 gibi bir kazanım söz konusu. 2 gün üst üste böylece ne yapmış oluyor? Tavan yapmış oluyor. Burada da 202 arkadaşlar Kontr'nin direnci 211'in üzerindeki her zaman isabetli bir şekilde ilerlemesi için hissenin endeks üzeri gelir getirmesi bekleniyor. Evet, devam ediyorum. Yeotek de %9.91 ile yukarıda tamamladı. 107 liradan tamamladı günü ve arkadaşlar 5 günlük duruma da baktığımızda %2.01'e düştü kaybı. Bir yarınki durumuyla birlikte artık bunu da düzeltecektir. Evet. Ereğli'ye geçiyorum. Ereğli, Kontr'ye bir şey söyleyebiliriz. Bir not. Kontr'nin de tavanda arkadaşlar 507.050 bekleyen lot var. Evet, tavanda 507.000 bekleyen lot var. Erdemir. Erdemir hepimiz bugün hayli şaşırttı. Tosbağa hızında ilerleyen hissemiz arkadaşlar bugün neredeyse tavan yapıyordu. Biz buna tavan bile diyebiliriz. Bir ara çıktı da zaten ve günü yaklaşık %8 değer kazanarak 40.70'ten kapattı arkadaşlar. Evet, Erdemir, bunun Erdemir'le ilgili analizlerimizi çok yaptık kanalımızda. 36.60 arkadaşlar alt kapanışlarda formasyon bozulabilir ama stop seviyesidir. Erdemir güçlü bir şekilde devam ederse arkadaşlar 47-48 bandı Kasım'ın sonu aralığın 10'u gibi ilk Formasyon hedefidir. Ve bundan sonra bu bölgede de bir temettüye kadar bir sıkışma yaşanabilir. Fakat uzun vadede arkadaşlar 59.60'a kadar bir atak yapıp temettü zamanında atak yapacağını düşünüyoruz. Erdemir'in bu yönüyle dolar karşısında hala değeri çok çok düşük arkadaşlar. Evet, Erdemir bu noktada yani temettüye kadar yatırımcılardan da ilgi görmesi bekleniyor arkadaşlar. Çünkü siz hep her zaman temettü kazandırmıyor diyorsunuz ama bazı arkadaş yatırımcılar var. Bu garantiyi almak istiyorlar. Bu garanti karşısında da bu zamanlarda Erdemir'in dolar karşısında düşük olduğunu bildiğimiz için yükselme ihtimali olacak hisselerden birisi olarak gözüküyor. Evet, devam ediyorum. Şişe camda arkadaşlar bugün şaşırttı aslında. Endeksle bir paralel. Endeksin arttığı kadar artması şişe cam için büyük bir başarıdır. Ve şişe cam için de 34-35'ler kilittir. Yani direnç olarak bundan sonra da 42-43 yakın zamanda Kasım'ın sonu Aralık'ın 5'i gibi gelebilir arkadaşlar. Eğer Borsa İstanbul yukarı ivmesine devam ederse. Evet dostlar, Para Bilgi kanalında verilen bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. Ve lütfen buradan aldığınız bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Fikirleriniz, düşünceleriniz ve kendi araştırmalarınızla şirketlerin altyapılarını ve finansal yapılarını inceleyerek yatırımlarınızı yapınız. Ve arkadaşlar kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. 13.000 aboneyi geçtik sayenizde. Hala küçük bir kanalız borsa kanalları içerisinde. Bize bu konuda yardımcı olursanız size çok çok yani her yönüyle minnettar kalırız. Çünkü büyümemiz gerekiyor arkadaşlar. Günde 15'e yakın video haber sunuyoruz. Evet, hepinize bol bol kazançlar.